Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir etkinlikten bahsedeceğim. Bahsedeceğim bu etkinlikten 1260 TL gibi bir çekilebilir ödül kazanabileceksiniz. Aynı zamanda etkinliğin vadeli işlemler bonusu kısmı da var. Oradan da toplamda 20 dolarlık bir bonus kazanabileceksiniz. Etkinliğin tüm detaylarından eksiksiz bir şekilde video içerisinde zaten bahsedeceğim. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Ama ondan önce sizlerden ricam videoyu beğenip yorum yapıp abone olursanız çok çok sevinirim. Bu tarz etkinliklerin gelebilmesi için bu çok çok önemli. Şimdi yavaştan geçelim. Etkinlik arkadaşlar L-Bank'ın bir etkinliği. Biliyorsunuz daha önce bu tarz etkinlikler yapıyorlardı. Fakat son dönemlerde, yani daha önce dediğim 2 sene önce falan, daha sonra tekrar tekrar Türkiye piyasasına girmeye başladılar. Bugün de Kapadokya adı altında bir etkinlik yaptılar. L-Bank etkinliği arkadaşlar. Buradaki etkinlikleri, yani buradaki şartları yerine getirerek her etkinlikten aşama aşama ödül kazanıyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten bu ekrana gelebilirsiniz. Bizim partner linkimiz var. Bu partner linkiyle üye olup daha sonra işlemlere devam edebilirsiniz. İşlemlere bu şekilde devam etmezseniz, eğer direkt işte kayıt olup etkinlik şartlarını yerine getirmeye çalışırsanız etkinliğe dahil olamazsınız. Bunu unutmayın. O yüzden mutlaka dikkatli bir şekilde dinleyin ve daha sonra ödül almaya hak kazanın. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmındaki dediğim gibi linke tıklıyorsunuz. Bu ekrana geliyorsunuz. Sonra buradan üye olmak kısmı var. Buna tıklıyorsunuz. Üye oluyorsunuz ve etkinlik sizi bizim linkimizden partner linkiyle gelip bu etkinliğe kayıt olmak istediğinizi anlıyor ve etkinlik şartlarını yerine getirdiğinizde size ödülü dağıtmış oluyor. Burada bakın aşamalar var. Öncelikle diyor ki etkinlik sırasında hesap kaydını tamamlayın diyor. Yani kayıt olmaktan bahsediyor. Daha sonra KYC işlemini doğrulayın diyor. 10 USDT veriyoruz diyor. Daha sonra etkinlikte diyor ki vade işlem hesabına 100 USDT, yani 100 dolar yatırın. Yani net transfer yapın, 10 dolar daha kazanın diyor. Burada da zaten vadeli işlem hesabına, yani kümülatif hesaba geçen parayı hesaplamış oluyor. Burada işte baremi dolduruyorsunuz ki hani ne kadar kaldığını buradan görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum burada 100 dolar yazmış, 0 100 dolar yazmış. 30 dolar attığınızda burası 30 olacak. Yani ne kadar atarsanız barem o kadar da olacak arkadaşlar. Yani zaten bunlar basit görevler. Hani KYC işlemi yapmak, 100 dolar atıp, yani bu işlemlerin içerisindeyseniz, airdrop piyasasının içerisindeyseniz 100 dolar atıp bunları yapmak biraz basit gelebiliyor. Bu tarz etkinlikler aslında birçok kişi için bir avantaj. Çünkü bazı borsalar sizlere ne bonus ne de çekilebilir ödül veriyor. Bu tarz borsalarda işlemler yapıyorsanız, trade yapıyorsanız bu tarz borsalar bu tarz etkinlikler için çok avantajlı aslında. Etkinlik 3'te de arkadaşlar 5 USDT çekilebilir kazanmak için vade işlem alıcısından 20.000 dolarlık hacim yapın diyor.
Bu hacim de şu şekilde arkadaşlar. Diyelim ki hesabınızda 1000 dolar var ve 50 kaldıraçla işlem açacaksınız. İşlem aç kapat yaptığınızda 1000 dolarla 50x'i çarpıyorsunuz. Bunu tabii ki farz misal söylüyorum. Böyle bir şey yapın diye söylemiyorum. Zaten tehlikeli bir işlem. Neyse. 1000 dolarla 50x'i çarptığınız zaman ortaya çıkan şey sizin hacminiz oluyor. Yani 1000 çarpı 5 dediğimiz zaman ne oluyor? 5000. Bir de 0 ekliyoruz. 50.000. 50.000 dolarlık hacim yapmış oluyorsunuz. Yani bunu açıp kapattığınız zaman 100.000 dolarlık toplamda hacim yapmış oluyorsunuz. Tabii bu işlemleri bilmeden yapmayın. Yani trade işlemini bilmeden yapmayın. Çünkü kötü sonuçlar doğurabilir. Burası gerçekten ciddi bir piyasa. Vade işlemler piyasası. Yani bir yılda kazandığınızı bir günde kaybedebildiğiniz bir piyasa ya da bir günde kazanabildiğiniz bir piyasa. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yapıyorsanız da bu işlemleri biliyorsunuzdur zaten yapanlar da. Etkinlik 4'te de diyor ki 25 USDT çekilebilir almak için vade işlem alıcısından 100.000 dolarlık işlem yapın. Yani az önce bahsettiğim şey aslında bu arkadaşlar. Yani 1000 dolarınız var diyelim. 50 kaldıraçla işlem aç kapat yaptığınızda zaten 100.000 dolarlık hacmi geçmiş oluyor ve toplamda siz bundan 30 dolar çekilebilir ödül kazanıyorsunuz ve 20 dolar da bonus kazanıyorsunuz. Borsanın kendi bonusları da var bu arada. Borsaya girdiğinizde, işlemler yaptığınızda size ekstra ekstra olarak bonus veriyor. İşte 50.000 hacim yaptığınızda 10 bonus veriyor. 100.000 yaptığınızda 10 bonus daha veriyor. Yani toplamda 50-60 dolarlık bir bedava bonus kazanıyorsunuz. Bu bonusu nasıl kullanabileceğinizi zaten biliyorsunuzdur. Eğer bilmiyorsanız da zaten bununla alakalı yakında bir video çekeceğim bilmeyenler için. Etkinlik ayrıntıları da arkadaşlar burada. Bunları mutlaka okuyun. Çünkü kampanya işlemleri şöyle arkadaşlar. Örnek veriyorum, pazartesi günü siz işlem yaptınız. Çarşamba günü size ödül yatıyor. Veya perşembe günü işlem yaptınız, cuma günü ödül yatıyor. Ödül sistemleri de bu şekilde. Yani 2-3 gün bekliyorsunuz. Öyle aylar, haftalar beklemenize gerek kalmıyor. Etkinliğin bitiş süresine de 800 gün 15 saat kalmış. Yani 9 gün sonra bu etkinlik yok arkadaşlar. Ona göre yapacaksanız da hızlı bir şekilde yapmanızı öneriyorum. Onun dışında her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar etkinliğin burası bu şekilde. Yani eğer sorunuz olursa, aklınıza takılan bir şey olursa sohbet grubundan, açıklama kısmında link var biliyorsunuz. Veya yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Her zaman söylediğimiz gibi bu tarz etkinlikler, borsalar ya da yatırım yapacağınız, para kazanacağınız kısımlar hiçbir şekilde bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen tanıtımla alakalıdır. Yani biz burada hem sizin çekilebilir ödül kazanabilmeniz için hem de bizim YouTube kanalımızın, Telegram kanalımızın büyümesi için bir etkinlik yapıyorlar. Biz de size bunları sunmak istedik. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi sorularınız olursa mutlaka yorumlardan veya sohbet grubundan sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.